Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brother'da bir çalışma yapıyorum ama bu çalışma Brother'a özgü bir çalışma değil. Bütün makinalarda yapılabilecek bir çalışma arkadaşlar. Önemli olan buradaki gördüklerinizi o makinedeki tekniklere uygulayarak aynı sonucu çıkarmak. E, bu videoyu bekleyen bir arkadaşım var. Ona sabrından dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok uzun süre beklettim onu ama artık video geliyor. <laughs> Bir liste yapmıştım biliyorsunuz. Bu listedeki sıralamaya göre gidiyorum. E, fırsat buldukça e, o listeyi tamamlamaya devam edeceğim. Sizler de e, ne istiyorsanız onunla ilgili yorumlara e, yazabilirsiniz. Yine o listeye ekleyip sırası geldiğinde o videoları da hazırlamaya çalışacağım sizler için arkadaşlar. Bugün Brother'da iki teknik kullanarak bir örgü yapacağım. Bu örgüyü videonun sonunda görün. Başında söylemeyeyim, biraz sürpriz olsun. Tabi biliyorum videoyu izlerken hemen sonuna doğru bir sardıracaksınızdır eminim. Ben genelde öyle yapıyorum. Ee, bunu aşama aşama yapacağız arkadaşlar. Sonrasında da güzel bir e, örgü çıkacak ortaya. E, kullanacağınız ipe göre yaz ve kış için kullanılabilir e, bir örgü olacak. Ben şu anda muher ipi tercih ettim sıcak tutması bakımından. E, sizler de bu konuda istediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. Herhangi bir ölçüye gerek yok. İpimin yumuşak olması bakımından sadece ayarımı altıya getireceğim. Onun haricinde arkadaşlar birden bir örgüye başlamayacağım. Ee, burada yetmişten başlayıp diğer uçta yetmişe kadar bir örgü yapacağım artırarak. Yani küçük sayıyla başlayıp yetmişe kadar artıracağım ve sonrasında yetmişten sonra da geriye doğru tekrar e, keserek aynı noktaya geleceğim arkadaşlar. Bir üçgen oluşturacağım. Ama örgüm bu üçgenle bitmeyecek. Arkasından hemen bir başka örgü yapacağız ve ikisinin birleşiminden şahane bir model ortaya çıkmış olacak. Şimdi bunun için altı tane iğne ile başlıyoruz arkadaşlar. yetmiş tam şurada, iki, dört ve altı iğne ile başlangıç yapıyoruz. Bununla ilgili ben daha önce sizlere videolarda göstermiştim nasıl bir başlangıç yapacağınızı. Tamamen kendi tercihinize bağlı olarak ben şöyle kapatmadan sizin de görebileceğiniz şekilde böyle bir başlangıçla giriş yapıyorum örgüme. Buradaki H ve N tuşlarını aktif olarak kullanacağım. Bunu söyleyeyim. Ee, bir başlangıç yapalım dedik. N'deyiz ve ayarımızı da altıya aldık. Ve geldik. Şimdi üç tane iğneyi kameranın şimdi tam tersi gösteriyor zannediyorum. Ben şu anda sol diye bahsedeceğim bundan. Soldaki üç iğneyi kaldırıyorum ve kafayı da buradan Başa getiriyorum arkadaşlar. Çünkü bu üç iğneyi bir sırada örecek, bir sırada örmeyecek. Yapmak istediğim şey bu. Yanındaki üç iğneyi ise, arkadaki üç iğneyi ise diğer tarafa doğru e, üçlü aktarma aletimle aktararak kaydıracağım. Ve bunu kaydırdığım noktada her aktardığım iğnede bir tane ajur oluşmuş olacak. E, bunu da ben belirterek örgüme başlayayım. Şuraya bir ağırlık takalım. Önce şöyle bir gidip gelelim. Gittim ve indirdim. Örgüye dahil ettim şu anda. Geldim. Şu kapağıma çarpıyor. Evet, mohair bir ip olduğu için e, yapışma özelliği var. Biliyorsunuz tüylerin birbirine yapışabilme ihtimali var. O yüzden ağırlığımı ben e, taktım hemen. Buradaki üç iğneyi her e, başlığım sağa geldiğinde kaldıracağım arkadaşlar. Sola gittiğinde de indireceğim. Bunu unutmadan örgünün sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Bunu yapmamızın amacı şu: örgümüzün bu tarafının dümdüz, böyle sarkmadan biraz toparlayarak bir e, kenar oluşturmasını sağlamak. O yüzden de bu uygulamayı şu anda örgüyle beraber yapıyoruz. Şimdi artırabilirim artık arkadaşlar. Bir başlangıç yapmış olduk. üç tane iğneyi üçlü aktarma aletimle bir yanına aktardım ve burada boşa çıkan iğneyi kaldırıp örgüme dahil ettim. Ve artık bu aktarmayı her sırada yaparak gerçekleştireceğim arkadaşlar. Önce aktarmayı yapalım. Sonra bu iğneleri kaldıralım ki ne yaptığımızı siz de görün. Buradan tabii aktardığımızı kaldırmayı unutmayalım. Artık yetmişe doğru gelmeye başladım. Son e, iki iğne. Ve sonuncu iğneyi de atarak artırma işlemimi bitirdim arkadaşlar. Kaldırdım. Şimdi yetmişten başladık. yetmişe kadar bir, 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 bir artıra artıra her sağa geldiğimizde bu işlemi tamamlamış olduk. Şimdi aynı işlemi keserek yine üçlüyü kullanacağım. üç taneyi keserek ve bir tane ajur açarak, çünkü burada ajur oluşturarak gittik. E, aktardığımızda o direkt oluştu ama şimdi kesme yapacağımız için o ajur oluşmayacak. Bu yüzden bizim gerçekleştirmemiz, yapmamız gerekiyor onu. E, aynı sistemi e, genişlettiğimiz gibi e, keserek aynı noktaya döneceğiz arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu. Bir tane aldım ve kestim. Aynı zamanda hemen o üçüncünün yanındaki dördüncü iğneyi de ajur oluşturdum.
Başa kadar aynı sistemle devam edeceğiz. üç taneyi aldım. Bir tane kestim. Ve tekliyle hemen dördüncüyü alıyorum. Yan tarafına aktarıyorum ve ajurun oluşmasını gerçekleştiriyorum. üç taneyi aldım. Bir tane kestim. Dördüncü iğneyle de ajur oluşturdum ve buradaki iğneleri kaldırdım. Bu noktadan sonra e, örgümü çıkarıyorum ve bir sonraki aşamaya geçmek için hazırlığımı yapacağım arkadaşlar. Evet, örgümü bitirmiş bulunmaktayım ve çıkardım. Şimdi nasıl bir şey ördüğümüze beraber bir göz atalım. Şu ağırlıklardan önce bir kurtuluyoruz. Şu an üçgen bir parça oluşturmuş bulunmaktayız. Kenarlarda ajurlar yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu aktarmadan oluşan ajurlar. E, bitişini de beraber yapmak için aynı şeyi e, diğer tarafta keserken de yaptık. E, şu anda iki kenarımız e, böyle ajurlarla güzel bir görüntü oluşturdu arkadaşlar. Örgümüzün iki tarafında da dediğim gibi bu ajurlar var. E, biz burada üç tane iğne kaldırmıştık. O iğneler ne işe yarıyor onu göstereceğim şimdi. Şurada mesela hafif bir sarkma olabilir, bir farklı bir durum oluşabilir diye biz buradaki üç iğneyi kaldırarak böyle güzel bir kenar oluşturduk. Burada kesinlikle sarkma ol-, olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bu kısım birazcık daha sıkı. Çünkü bir sıra ördü, bir sıra o üç iğneyi örmediği için burası toplu duracaktır. Ee, bunu yapmamızın amacı zaten buydu. Kenarda bu ajur örgüde şimdi, e, ikinci parçayı ördüğümüzde göreceksiniz ne işe yaradığını. E, orada da güzel bir görüntüye sebep olacak arkadaşlar. Biz böyle üçgen şekilde bir parça ördük. Şimdi diğer parçasını örmek için tekrar harekete geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ben şimdi örgüye başladım, ikinci örgüye, fakat, e, uzun sürecek ve yetişmeyecek gibi. E, o yüzden, e, bu birinci bölümümüz olsun. E, ikinci bölümden oluşan ve örgünün tamamını içeren bir video daha gelecek bundan sonra. Ve onu da izledikten sonra, e, iki parçanın nasıl birleştiğini ve nasıl bir görüntü aldığını ikinci videoda göstereceğim arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bu arada, e, Alarmları açabilirsiniz. Ben mesaj gönderdiğim anda alarmınız eğer açıksa size bir bildirim gelecektir. Video paylaştığımı da bu şekilde takip edebilirsiniz. E, bunun da altını çizmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.